Evet arkadaşlar, bugün kulübümüz için mavi günü dedim ben. Onlara da profillerini mavi yapmaya çalıştılar. Yani yapanlar yaptım ama her şeyimi demiş. Supercell ID'sini yapmamışsın bak. Aşamalın da elmas. O da mavi. Şu anki de en yüksekte ama sen şeyini yapmamışsın. Supercell ID'ni. Ama kostümlere de iyi mi kötü mü bakacağım oğlum. Neyse. İyi, 9 fena değil. Bakarım ben. Bu arkadaşımız yapmış mı? Sadece adının şeyini yapmış. Belki normal dur. Video çekiyorum. Koyuyorum diyelim. Ne videosu çekiyorsun? Mavi günü de. Filmleri şöyle rahat et, bir de hemen şey yap. Aga be, abone değilmiş. Oo, bu abone. Kim olmuş lan bu? Neyse ben videoya gidiyorum. Neyse ben videoya iyi oyunlar. Ben videoya ok. Ayrıldık takımdan. Ay almayın lan. Almayın. Almayın almayın lan. İşte.
Abi almayın diyorum. Rahatsız etmiyor. Neyse almıyorum öyle. Ya abi bak. Sessize alacağım yani. Mecbur. Ahmet Çetin sen yapmayı sen. Sen sadece isim rengini yapmak için olmaz öyle. Kulüp şeyi de kırmızıydı normalde. Onu da şey yaptım. Başında isminizin direkt o resim şeyi şey olmalı. Abi. Ya videodayım. Ya. Simo'yu puanlamadık galiba. Simo. Ve her şeyi yaptım yani miydi neyse. Tam sen 9'u verdik. Sana da bir bak kostüm burada. Sen 8,5 veriyorum. Kazanma serisi yaptığı karakter dur. O da şeyse onu alır. 9,5 alır benden ya. Yok, değil. Leo yapmıştı sanırım. Evet yine iyi şey. En sevdiği savaşçıyı yapmamış. Supercell ID yapmamış. Yine uğraşmış. 7 vereyim bence. Kostüm de iyi değil. Unutmuş büyük ihtimal. Supercell ID zaten herkes unutuyor. Alp'e bak. Bak. Ahmet Çetin yeni geldi. Sana puan vermiyorum çünkü. Hayır, bunlara puan vermiyorum çünkü sadece şey yapmışsınız olmaz yani. Simo'ya 9 vermiştik değil mi? Yani 8,5 vermiştik. Sadece profil yaparsanız normal XS Pro da yapmıştı sanırım. Yok yapmamışsın. XS Pro yapmıştı. Bu bir tane boş kalmış. Yapan herkes de katılmıyor yapak böyle. Yani şu profil ne bileyim kötü geldi. Rico karakteri iyi mavi düşünmüş de kostüm yok. Bak ondan düşelim. O arkasını boyamayı unutmuş. Bir tane yapmış ama Supercell ID'yi. 10, 12 olsun. 11.
Supercell ID yaptığı için 8.5 sana da yolluyorum. Baba Piro. Yok, yapmamış. Zaten böyle şansa da olabilir. Oo. Bu arada benim yan hesabım. <laughs> Kaçakçılık olmasın kulüpte yani. Abi sen hiç. Şu Mustafa Pro 3'te yan hesabım. Bak başından şey yapmalısınız yoksa hiç bakmam yani. Evet, bundan da yapmıştım. Bak böyle bir profile. 10 üzerinden kostüm iyi. Supercell ID iyi. Şöyle 8.5 9'u alır. Kupası <laughs> biraz ama maviyle alakalı. Sen de yapmamıştın. Evet arkadaşlar, siz de bu tarz videolara katılabilmek istiyorsanız kendinize bak, kendinize onu basarım çünkü her şeyi. Yarın da kulübümde sarı gün olacağını söyledim. Bak her şeyi böyle de bırakabilirim lan. Profilin pek önemi yok. Benimki farklıydı. Şöyle bir şey de göstereyim mi? Gösteririm. Normalde benim buydu arkadaşlar. Edgar ben değilim. Kostüm geldi diye Godzilla bazı falan. O zamanın şeyi de Amber falan iyi. Buydu ama düzeltmeye uğraşamam yani. Böyle kalsın. En son hangi gün işte o kalsın. Videomuz bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kulübüme ise gelmeyi unutmayın. Bu videonun ana konusu bu. Bak sen atacağımız isimler var kulüpte. Girmeyenler ama çok yüksek kupalı 2 gün girmiyorsa onu atmam çünkü şu anlık bize kupalı adamlar lazım. Şuradan sonrasında atmam mesela şu anlık. Ne kadar var ama 2 gün olursa Starberry benim arkadaşım, onun yan hesabı da var zaten. Atmam. O ana hesabı, yan hesabı Zeymen. Bunu da atmam yani, kasıyor çünkü.
O hesabını kupa için soktu kulübüme. Bu kadar yani, izlediğiniz için teşekkürler. Kanal oğlum kaç defa fake atıyorum lan. Neyse, videonun dakikasından gözüküyor zaten. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Biraz da para için, taş almamız için abone olup like atın. Videoyu izleyin. Zaten buranı görüyorsan şey yapmışsın demektir. Geçen videonun şifresi neydi lan? Bu videonun şifresi renk olsun, yorumlara renk yazan herkesin yorumuna kalp atacağım. Ama sadece bir hesaptan bir defa yazma hakkınız var. Bay bay.